Okuyan Kahraman Hayalet Rüzgar'ın Uzay Keşfi. Rüzgar Mutluluk Tepesi'nde yaşıyordu. Her akşamüstü güneş batmadan ağaç evine çıkar, burada kitabını okur ve kendini kitabın içindeki hikayede hayal ederdi. Bembeyaz bir pelerinin olduğunu, hayal ettiği her yere hayalet gibi gidebildiğini düşünüp hikayenin içinde gezerdi. Bazen yeryüzünde geçerdi hikaye, bazen gökyüzünde. Nerede olursa olsun fark etmezdi Rüzgar için. O okudukça güçlenir, güçlendikçe daha fazla yere yolculuk edebilirdi hayalleriyle. İşte yeni bir gün, yeni bir hikaye. Hayalet Rüzgar, Renkler Ülkesi kitabını hayal ederken güneşe yaptığı yolculuktan çok etkilenmişti. Gökkuşağı ile ilgili keşfe çıktığı için uzayda istediği kadar vakit geçirememiş, gezegenler hakkında merak ettiği hiçbir şeyi öğrenememişti. Bu yüzden bir dahaki okuma saatini sabırsızlıkla bekliyordu. O zaman kitaplığından yeni bir kitap seçebilir, yeni hayallere yolculuk edebilirdi. Beklenen an geldiğinde aceleyle kitaplığını incelemeye başladı. Uzay ile ilgili bir kitap seçmek istiyordu. İçinde güneş, ay ve gezegenlerin olduğu keşfe değer bir kitap. İşte buldum, tam aradığım kitap. Uzay Yolu. Hikayedeki kuyruklu yıldızı eşlik eder, merak ettiğim her yere gidebilirim diyerek kitabını aldı ve ağaç evine çıktı. Başını kaldırıp gökyüzüne baktı. Havada hiç bulut yok. Gece olunca yıldızlar ne kadar çok ve ne kadar da parlak gözükürler. Umarım babam bu gece benimle ağaç evime çıkar. Beraber teleskobumla gökyüzünü inceleriz diye dilekte bulundu içinden. Bir süre daha gökyüzüne baktıktan sonra kapının önüne oturdu ve iri mavi gözlerini hafif kısarak merak içinde okumaya başladı. Hayallere daldığında kendisini hikayedeki kuyruklu yıldızın üzerinde buldu. Kuyruklu yıldız o kadar hızlı hareket ediyordu ki hayalet rüzgar ona yetişmeye çalışırken hiçbir şey göremiyordu. Lütfen biraz yavaş olur musun? Ben uzayı çok merak ediyorum fakat senin hızından hiçbir şey göremiyorum diye seslendi kuyruklu yıldıza. Kuyruklu yıldız usulca yavaşladı ve "Nereleri merak ediyorsun? Seni istediğin her yere götürebilirim" dedi. Hayalet rüzgarda güneşi, ayı, gezegenleri çok merak ediyorum. Hepsini keşfetmek için sabırsızlanıyorum dedi heyecan içinde. Kuyruklu yıldız o zaman ilk önce güneşten başlayalım dediği gibi hızla güneşe doğru yol aldı. Güneşe yaklaştıklarında o kadar yüksek bir ısı yayılıyordu ki etrafa. Lütfen daha fazla yaklaşma dedi hayalet rüzgar yalvarırcasına. Çok sıcak, dayanamıyorum diye haykırdı. Kuyruklu yıldız da Zaten istesen de yaklaşamayız. Güneş tamamen gazdan oluşur ve çok sıcaktır. Bu yüzden diğer gezegenler için ısı ve ışık kaynağıdır. Dünyanız da güneş olmasa ısınıp aydınlanamazdı dedikten sonra oradan ayrıldı. Hayalet rüzgar güneşten uzaklaşınca derin bir nefes aldı. Biraz ferahlamıştı. Fakat güneşin o muhteşem görüntüsü ve gücünden de çok etkilenmişti. Yolculuğu zamanında bitirebilmek için toparlanmalı ve keşfe devam etmeliydi. Güneşe en yakın gezegen hangisi? Diye sordu kuyruklu yıldıza. Güneşe en yakın gezegen Merkür. Bak ne kadar da küçük değil mi? Merkür Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. Çok ince atmosferi olduğu için göktaşları kolayca yüzeyine ulaşır. Bu yüzden kraterlerle kaplıdır. Hayalet rüzgar dikkatle dinlemeye devam ediyor. Öğrendikçe merakı ve hayranlığı artıyordu. Merkür'ün yanından ayrıldıklarında sırada hangi gezegen var acaba diye düşünürken kuyruklu yıldız, "Bak bu da Venüs. Dünyaya ne kadar da yakın," dedi hayalet rüzgar. Evet, Venüs dünyaya en yakın gezegendir. Diğer gezegenlerden farklı olan başka bir özelliği daha var. Fark ettin mi? Dedi kuyruklu yıldız. Hayalet rüzgar da dikkatlice izledi Venüs'ü. Aa, Venüs ters dönüyor, dedi şaşkınlıkla. Bravo, bildin. Venüs ekseni çevresinde diğer gezegenlere göre ters yönde döner. Atmosferi de çok kalındır. Bu yüzden ısısını kaybetmez ve çok sıcaktır, dedi kuyruklu yıldız. Sırada Mars var. Gidelim de sana Mars'ı orada anlatayım, dedi ve giderken bilgi vermeye devam etti. Kuyruklu yıldız, biliyor musun Mars'ın sıcaklığı düşüktür derken, gezegenler güneşten uzaklaştıkça ısıları azalıyor galiba, dedi hayalet rüzgar. Evet hayalet rüzgar, Mars da güneşten uzak olduğu için Merkür ve Venüs'ten daha soğuktur. Atmosferinin büyük çoğunluğu karbondioksitten oluşur. Yüzeyi kızıl renkte olduğu için kızıl gezegen de denir. Şimdi de Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter'i ziyaret edelim diyerek Jüpiter'e doğru yol aldılar. Daha gezinin başındaydılar. Hayalet rüzgar şimdiye kadar gördüklerinden fazlasıyla etkilenmişti. Acaba daha neler öğrenecekti? Jüpiter'in yanına geldiklerinde kuyruklu yıldız anlatmaya başladı. Hayalet rüzgar tüm dikkatiyle onu dinliyordu. Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter büyük oranda gazdan oluşur. Üzerindeki kırmızı lekeyi görüyor musun? İşte orada bir fırtına sistemi var. Bu yüzden o bölge kırmızı gözüküyor, dedi. Hayalet rüzgar hayranlıkla Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter'i izlerken Biliyor musun? Aslında ben en çok Satürn'ü merak ediyorum, dedi. Kuyruklu yıldızın o zaman tüm hızımızla Satürn'e uçalım. Çünkü sıra halkalı gezegen Satürn'de demesiyle ışık hızıyla Satürn'ün yanına geldiler. Hayalet rüzgar büyülenmiş gibi nefes bile almadan Satürn'e baka kalmıştı. Ne kadar da eşsiz gözüküyordu. Kuyruklu yıldız bu anın güzelliğini bozmamak için Satürn'ün halkasının buz ve taşlardan oluştuğunu biliyor muydun? Dedi sessizce. Evet, dedi hayalet rüzgar gözlerini Satürn'den ayırmadan. Çok büyük oranda gazdan oluştuğunu, yoğunluğu en düşük gezegen olduğunu, her şeyi biliyorum. Yalnızca onu bir kere olsun yakından görmek istedim, diyerek biraz daha kalmak için kuyruklu yıldızdan izin istedi. Sonra kuyruklu yıldız, "Hayalet rüzgar, çabuk olmalıyız. Az sonra meteor yağmuru başlayacak. O başlamadan geri dönmeliyiz," diye seslendi. Hayalet rüzgar hızla kuyruklu yıldızın yanına geldi ve uzay keşfine devam ettiler. Güneşten uzaklaştıkları için sıcaklık iyice azalmaya başlamıştı. Karşılarına mavi, yeşil renkli soğuk bir gezegen çıktı. Bak hayalet rüzgar, bu gezegenin adı Uranüs. Buzdan ve gazdan oluşur. Aslında onun da Satürn gibi halkaları var. Çok yakınına gidebilseydik görebilirdik, dedi kuyruklu yıldız. Hayalet rüzgar Uranüs'ün rengini çok beğendi. Fakat bir tuhaflık vardı. Uranüs sanki dönmüyor, yuvarlanıyordu. Kuyruklu yıldıza nedenini sordu. Kuyruklu yıldız gülerek, hayır yuvarlanmıyor. Yalnızca diğer gezegenlerin dönme ekseni yörüngelerine yaklaşık olarak dikken Uranüs'ünki paraleldir. O yüzden sana yuvarlanıyormuş gibi geliyor, dedi. Hayalet rüzgara bu durum çok tuhaf gelmişti. Oradan ayrılıp Neptün'e ilerlerken hala arkasına bakıp durumu kavramaya çalışıyordu. Neptün'e geldiklerinde hayalet rüzgar Neptün'ü okyanusla kaplı zannetti. O kadar maviydi ki. Hayır, o su değil, atmosferindeki metan gazı nedeniyle mavi gözüküyor, dedi kuyruklu yıldız. Ne kadar soğuk değil mi? Dedi hayalet rüzgar titreyerek. Zaten su olsaydı bu soğukta kesin donardı. Güneşe en uzak gezegen olduğu her halinden belli oluyor değil mi hayalet rüzgar, dedi kuyruklu yıldız gülümseyerek. Hayalet rüzgar da çabuk dönelim yoksa donacağım. Cüce gezegen Plüton buradan gözüküyor. Zaten çok uzakta. Kuiper kuşağında. Eğer oraya gidersek hem donar hem de dönüşte meteor yağmuruna yakalanabiliriz, dedi heyecanla. Cüce gezegen Plüton'u uzaktan inceledikten sonra son durakları olan Ay'ı keşfetmek için yola çıktılar.
Tam arkalarından meteor yağmuru gelmeye başladı. Hayalet rüzgar çok korkmuştu. Kuyruklu yıldız endişelenmemesi gerektiğini, kendilerinin daha hızlı olduğunu söyleyerek onu sakinleştirdi. Hızlarını arttırdılar ve sağ salim Ay'a vardılar. Kuyruklu yıldız, "İşte son durağımız olan Ay'a geldik. Ay dünyamızın uydusudur. Gördüğün gibi su ve toprak yok. Atmosferde olmadığı için ısıyı tutacak gaz da yok. Bu yüzden yalnızca güneş ışınlarını tutar ve gece olunca sizi aydınlatır" derken hayalet rüzgar yerdeki çukurları göstererek "Atmosfer olmadığı için mi ayın yüzeyi böyle delik deşik?" diye sordu merakla etrafı incelerken. Atmosferi olsaydı üzerine düşen meteorlar parçalanır, hızları ve hacimleri azalırdı. Böyle sert düşmezler ve bu çukurlar oluşmazdı, dedi kuyruklu yıldız. Hayalet rüzgar kuyruklu yıldızı dikkatle dinliyordu. Gerekli tüm bilgileri almış, merak ettiği her şeyi öğrenmişti. Artık geri dönme vaktinin geldiğinin farkındaydı. Böylesine olağanüstü bir keşifte kendisine eşlik ettiği için kuyruklu yıldıza teşekkür etti ve "Hayallerimi gerçekleştirdiğin için sana minnettarım. Seni hiç unutmayacağım" diyerek hikaye bitince hayalden gerçeğe, uzay yolundan ağaç evine geri dönmüştü. Yaptığı keşifler sayesinde kendisini daha mutlu ve güçlü hissediyordu. Çünkü hayalet rüzgar okudukça öğreniyor, öğrendikçe bilgiyle güçleniyordu. Uzaylı etkinlikler: boyama, labirent, oyun, puzzle, çizgi çalışması, roket, kapı süsü, kitap ayracı, proje, astronot. on tane etkinlikten oluşuyor. Uzayın çocuklara bilimsel duyarlılık kazandırmadaki rolü. Uzayın var olan her şeyi içine almış olan sonsuz boşluk olduğunu fark eden çocuklar, bilinen gezegenlerin özelliklerini öğrenmeye çalışırken bilinmeyene karşı da ilgi duymaya başlarlar. Bu farkındalık çözümleme becerisi gerektiren fen ve matematik derslerindeki başarılarının da artmasını sağlar. Uzay ile ilgili yapılan etkinlikler mekanda konumla ilgili farkındalık kazandırır. Uzayda çıplak gözle gözleyebildiğimizden çok daha fazla gök cismi olduğunun fark edilmesini sağlar. Güneş sistemindeki gezegenlerin güneşe yakınlıklarının ve uzaklıklarının önemini kavratır. Güneş sistemindeki gezegenleri belirgin özelliklerine göre öğrenme ve karşılaştırabilme yeterliliği kazandırır. Teleskopların uzay gözlemi yapmadaki önemini kavramayı sağlar. Uzay ile ilgili çalışmalara karşı ilgiyi artırır. Güneş sistemini temsil eden bir model oluşturabilme yeterliliği kazandırır. Böylece bilinmeyeni keşfetme arzusu ile yapacakları araştırma ve deneyler ile bilimsel duyarlılık kazanırlar.